Herkese merhaba. TÜİK'in açıkladığı hizmet, perakende ve inşaat sektörü güven endeksleri nisan ayında belirgin şekilde geriledi. Mart ayında yurt içinde yaşanan gelişmelerin asıl etkilerinin ikinci çeyrekte görüleceğini ve büyümenin zayıflayacağını düşünüyoruz. Bu hafta Fitch'in yayımladığı nota göre mart ayındaki belirsizlikler yurt içi finansal piyasalarda tekrar eden oynaklığa veya politika değişimlerine yol açarsa finansal kuruluşların olumlu yönde ilerleyen kredi notu gidişatı sekteye uğrayabilir. Raporda bankaların döviz kuru oynaklığına maruziyetine, varlık kalitesindeki bozulma ihtimaline dikkat çekildi. Merkez Bankası'nın son faiz kararının Türkiye'nin ekonomik programı uygulamaya devam ettiğinin ispatı olduğu vurgulandı. Merkez Bankası Başkanı Karahan'ın I M F toplantılarında yaptığı sunuma göre mevcut kur geçişkenliği yüzde otuz beş civarında ve geçtiğimiz yıla kıyasla daha düşük bir seviyede. Biz de enflasyon hesaplamalarımızı yaparken yüzde otuz beş kırk kur geçişkenliğiyle çalışıyoruz. Nisan ayında şimdiye kadar Mart sonuna göre kur sepet bazlı yüzde dört virgül üç yükseldi. Mart'ta ise yüzde beş virgül sekiz artmıştı. Bu da enflasyona iki çeyrek içinde yaklaşık üç buçuk puanlık kur etkisinin yansıyabileceğini düşündürüyor. Hafta içinde I M F küresel ekonomik görünüm raporunu yayımladı ve A B D'nin ticaret politikaları ile küresel ekonominin yeni bir döneme girdiği belirtildi. Bu yıl için küresel büyüme tahmini yüzde iki virgül sekiz oldu ve aşağı revize edildi. Mevcut durumdaki belirsizlikler ve politikaların yönünün tahmin edilememesinin küresel ekonomik görünüme etki eden ana unsurlar olduğu raporlanıyor. Hafta içinde A B D ve Çin arasındaki ticaret politikalarına yönelik dalgalı bir haber akışı vardı. A B D'nin Çin'e uyguladığı tarife oranını yüzde yüz kırk beşten yüzde elli yüzde altmışa düşürebileceği basında yer aldı. Ayrıca A B D Hazine Bakanı Hindistan'la ticaret anlaşmasına çok yakın olduklarını belirtti. Hindistan A B D'nin en büyük ticaret partneri ve mütekabiliyet esasına göre Temmuz ayı sonrası yüksek oranda tarifeye maruz kalacağı için bu anlaşmanın önemi oldukça yüksek. Önümüzdeki hafta yurt içinde işsizlik oranı, dış ticaret açığı, imalat P M I ve enflasyon öncüleri Ankara'nın mutfak enflasyonu Türk İş'le İTO İstanbul enflasyonu takip edilecek. Ayrıca bugün piyasa kapanışının ardından S and P'nin kredi notu değerlendirmesi bekleniyor. S and P'nin yorum yayınlamasını, notu B B ekside ve görünümü durağında korumasını bekliyoruz. Yurt dışındaysa yoğun bir gündem var. A B D'de tarım dışı istihdam, çekirdek P C E enflasyonu, Japonya'da Japonya Merkez Bankası kararı takip edilecek. Ek olarak A B D'nin ticaret politikaları da izlenecek. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.